Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı haftalar. Bugünkü konumuz neydi? Opel Astra H kasa aracımıza vanos kiti ve e, ventilleri değiştireceğiz. Triger setimiz burada. Burada gördüğün şeklinde bütün sistemler burada, vanoslar da orada. Şimdi bunları çıkartacağız. Bunların çekimlerini yapacağız arkadaşlar. Montaj esnasında neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları göstereceğim. Bu iki tanemiz değişecek. Bunlar komple orijinal yine marka olarak geliyor. Solanetlerimiz burada. Triger setimizin burada kayışı. Bir çıkartalım civatasına kadar iki keçemiz burada. Civatalarımız burada. Triger setimizin gergisi, civataları, kasnak civataları ve tapalara kadar burada. Buradaki iki tane vanosumuz var. Evet, burada gördüğün şekilde iki tane vanos. Vanos setimiz de burada. Bir dizelim bakalım neler var. Evet arkadaşlar, kutudan çıkarttık. Bunları değiştirme sebebimiz aracımız ses yapıyor. Şimdi motor sesini de dinleteceğim. Bu vanosları değiştirirken dikkat etmemiz konudan iki montaj e, şey var. Onlar ki çoğu kişi yapmıyor. Bunu değiştiriyor arkadaşlar. Tazyik sibobumuzu değiştirmiyor. Şarj dinamosunun altında. Bunun için motor indiren arkadaşlar da var. Motor indirmenize gerek yok. Bunları değiştirirken mutlaka motor yağıyla yağ filtresini değiştirin. Şimdi aracımızdaki sesi dinleyeceğiz. Şimdi kutudaki yine markamız e, takıyoruz bunu, triger seti. Şimdi bunun içinde neler var? Emme vanosu var. Egzoz vanosumuz var arkadaşlar. İki tane selenoid valfimiz var burada orijinal. Bunlar arasında gördüğün şekilde şey var. Süzgeçlerimiz var. Bunlar yağ süzüyor. Bazen onları söküp atabiliyorlar. Şimdi aracımıza montaj yaparken e, aracın sesini dinleteceğim ve sökülüş şeklini göstereceğim size. Bu araçta nelere dikkat etmemiz lazım? Tekrar taktığımızda bozulmaması için bunlara bakalım. Bu şekilde yağları buna göre dikkat edelim. Yani kullandığınız yağa dikkat edin arkadaşlar. Tazyik sibobunu değiştirelim bir bakalım arkadaşlar. Evet, aracımız burada. Opel Astra H kasa aracımız. Evet, aracımızı çalıştırdık. Aracımız Opel Astra H kasa X R motor. Aracımızdaki sese bakalım arkadaşlar.
Aracımız daha orijinal. Ventilleri değişmemiş bunun. Şimdi bunun triger kayışını değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde araba. Aleykümselam kardeşim. Evet arkadaşlar, üst kapağını söktük. Çalıştır. Gaz ver. Ver. Bırak gazı. Evet, şimdi söküm işlemlerini yapacağız. Sökelim bir bakalım. İstop et. Daha evvelinde bu araca uğraşmışlar arkadaşlar. Burayı sökmeye çalışmışlar. Burada izi var. Daha orijinal değişmemiş. Triger kayışı da yeni görünüyor. Bir bakalım, değiştirelim, ona göre bak konuşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabayı söktük. Önümüze kötü bir manzara çıktı. Ne çıktı? üç yüz liraya, iki yüz liraya yağ yapan, yağ değişimi yapan arkadaşlara gelsin bu. Bakın arkadaşlar, bu portu, şuradaki yağ portuları görüyor musunuz? Buradaki portular tazyik sibobunu karıştırıyor. Evet arkadaşlar, aracımızı gördünüz. Motor yağı ne kadar kötü olduğunu göstereyim size. Motor yağını alırken dikkat edelim. Bu arkadaşımızın vanos sıkıntısı vardı. Büyük ihtimal tazyik sibobunu da bozdu veya da içinde portulaşma var. Şimdi biz bunun yağ filtresini, motor yağını değiştireceğiz. Ee, bu şekilde içini temizleyeceğiz güzelce. Eski bir yağını tekrar temizleyeceğiz. Tabii ki bunlara dikkat etmemiz lazım. Vanoslar burada. Çünkü mecbur burayı söküp sent ayarı yapmamız lazım. Şimdi sökelim, motor yağı hiç değişmemiş. Aracın kilometresi yüz yetmiş yedi binde. Vanoslar da hala orijinal ama kullandığı yağ abimizin çok kötü olmuş. Tabii ki aracı yeni aldı. Yeni aldığı için de bize getirdi bakım için. Bakalım sökelim bunu ne halde. Kaldır İbrahim arabayı.
Evet arkadaşlar, vanosumuzu taktık. Tazik sibobunu söktük size. Tazik sibobunu göstereceğiz arkadaşlar nasıl çıkartılır. Triger kayışını da takacağız şimdi. İbrahim kaldır. Motor yağı arkadaşlar, motor yağına çok dikkat edelim. Motor yağını çünkü değişimine dikkat etmezseniz, kalitesiz yağ kullanırsanız bu şekilde olur. Buna dikkat edelim. Aldığınız yere dikkat edin motor yağlarını. Şimdi aracımızın sentesini buradan kilitliyoruz. Buradan da işaretlere kilitliyoruz. Evet. Tazik sibobu da bu kısımda arkadaşlar. Bakın. Söktük, yerinde göstereyim size. Burada boşta. Yarımda boşta burada. Ee, şimdi tazik sibobunu çıkarttık. Şarj dinamosunun sökmeniz lazım. Sökmediğiniz halde bunun içinde yağ yağ basıncını dengeleyen e, tazik sibobumuz var. Bunu aparatta tabii ki çıkarttık biz. Burada eskisi burada, bakın bu aparatta çıkartıyoruz biz. Bu kendi yaptığım aparat. Hatta buradan numarasını da vereyim. Bu şekilde alyanımız var. Çıkan tapamız burada. Tazik sibobumuz bu. Bakın ne halde gelmiş. İçi kurum doluydu. Buraya koyalım. Bu da yenisi arkadaşlar. Bunun yenisini çakacağız. Çünkü burada bakın bu şekilde bu aparatta montajını yapacağız. Birazdan göstereceğim size. Evet arkadaşlar, sentemizi bu şekilde taktık. Arkayı da kilitledik. Üst kapağı da çarptık. Üst kapaklarını kapatıyoruz. Bu şekilde sente ayarımızı yaptık. Şimdi tazik sibobunu takacağız. Tazik sibobunu takalım bir bakalım. Neyi var neyi yok. Kaldır İbrahim. Tamam yeter. Kaldıran. Buradan kilitliyorsunuz arkadaşlar. Alttan da işareti göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bulunan tazik sibop yerimizi bakın gördünüz. Burada yağ kanalı temiz olması lazım. Çünkü bunu takacağız. Takılış şeklini gösterelim. Bakın bura motor falan indirmenize gerek yok. Bu şekildeki elimdeki aparatta çakacağız. Evet, çekişe bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde tazik sibobumuzu bu aparatta göstereyim size. Bakın bu aparatta bunu ben kendim tornacıda yaptırdım. Tam mesafede araya doğru tazik sibobu giriyor. Girdiğinde de bu şekilde bunu takacağız. Bunu mutlaka değiştirin. Vanos değiştirdiğiniz arabaya hepsini değiştirin. Çünkü motor yağını gördünüz. Kadran olmuş.
Evet arkadaşlar, tazyik sibobumuzu gördünüz. Bu şekilde takıldı, kamerayla da göstereyim. Bu şekilde montajını yaptık. Bakın görün. Tam hizasında, tam içindeki pislikleri temizledik. Şimdi aracımızın motor yağına yağ filtresini değiştireceğiz. Vanosları ve trigerini taktık. Triger sentemiz tam bu işarete gelecek. Zaten üstünü de gösterdim size. Bir bakalım, takalım nasıl oluyor ona göre görelim. Evet arkadaşlar, aracımızı şu an testteyiz. Testimizi yaptık. Şimdi aracımızda herhangi bir arıza kodu veya da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Arızamızı devirinde alıyoruz şu an. Devirinde de kullanıyoruz. Bakın aracımızda elhamdülillah çekişi de on numara oldu çekişimizi. Arıza koddan da bilgisayardan baktık arkadaşlar. Şu an arabamızın çekişi yarı otomatik olduğu için yani gayet güzel bir çalışma oldu. Burada da aracımızı bitirdik. Çok süper bir arıza kaydımız da yanmıyor. Aracımızın yağ basıncını ayarladık. Tazyik sibobumuzu değiştirdik. Motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi değişti arkadaşlar. Bir aracın daha sonuna geldik. Kapanış videosunu da izlersiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Aracımızı bitirdik ve karşımıza ne çıktı? Göstereyim size. Bakın burayı tornavidayla delmişler. Bu şekilde. Bura delinmez arkadaşım. Orayı delmiş ki daha çok çabuk yağ gitsin diye. Buradaki bu şekilde görün deliğini. Evet, şimdi aracımızı yaptık. Marşına basıyoruz. Aracımızda e, vanosu değiştirdik. İki tane vanos ve tazyik sibobunu değiştirdik. İçinde pislikleri vardı. Yerini gösterdim. Şimdi arabanın marşına basalım. Bas. Evet arkadaşlar, bir aracımızın daha sonuna geldik. E, aracımızın motorunu iki gaz ver. Ver. Evet, aracımızı bitirdik arkadaşlar. Arıza lambamızı söndü. Sente ayarlarını yaptık. Bir aracımızı da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızı da bitirdik. Aracımızın sentesine getirdik. Aracımızda vanos arızası vardı. Vanos arızasını giderdik. Tazyik sibobunu mutlaka bunları sökerken vanosları, ventilleri değiştirirken temizliğine dikkat edelim. Bu aracımızın yağı da beş bin kilometre sonra değiştireceğiz. Kullandığınız yağa dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü bu şekilde aracımız e, temizliğini yaptık. Daha iyi oldu.
Aracımızın e, bu şekilde ventilleri gördüğünüz arkadaşlar. Yani aracınızın bakımın yağını ne kadar erken değiştirirseniz parçanın ömrü o kadar uzun olur. Daha sağlıklı olur, daha iyi olur. Burada bir aracımızın daha sonuna geldik. Bizi tercih ettiği için müşterimize çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kanalımıza mutlaka abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.